Ey Müslümanlar, Allah için direnin, Allah için iman ve amel bütünlüğünde Allah'ın farzlarını yerine getirin, namazı kılın, Allah'ın davasına yardım edin, iyiliği emredin, kötülüğü yasaklayın, İslam'a hizmet edin, Allah'ın davasını gündeme getirin. Nitekim alemlerin Rabbi olan Allah, ya eyyühellezine amenu in tansurullaha yansurukum ve yusabbit akdamakum. Ey iman edenler, eğer siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. O halde hayırda yarışalım, sabırda yarışalım. Dünyada hangi imtihan ile, hangi musibet, hangi bela ile karşı karşıya gelirsek de gelelim. Müslümanca kalabilmenin direnişini gösterelim. Müslümanca bir tavır ortaya koyalım. Şeytanın ve onların tuzaklarına karşı sabır göstermek, tahammül etmek, mücadele etmek, onlara karşı mukavemet göstermek ancak Allah ile bağımızı güçlendirmekle olur. Farzları yerine getirmekle, haramlardan kaçınmakla ve aynı zamanda davet eksenli bir hayat ortaya koyarak direnç ve güç gösterebiliriz. Allah'ı zikretmek, Allah'ı gündeme almak şüphesiz ki Müslümanlara enerji ve sarsılmaz bir iman verecektir. İşte o zaman Müslümanlar her türlü kötülüklerden, her türlü işkencelerden, tuzaklardan, her türlü hakaretlerden, her türlü kötülüklerden hiç şüphesiz ki mukavemet gösterecek ve aynı zamanda Allah'ın dini konusunda en güzel şekilde bir ahlak, bir tavır ortaya koyacaktır. Nitekim Allah Azze ve Celle وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, sabır ile, sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin buyuruyor.